Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ortak raporu için komisyonda grubu bulunan partilerin koordinatörlerinden oluşan yazım ekibi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlığında beşinci toplantısını yapıyor. Süreçte gelinen son aşamayı İlter Yeşiltaş aktaracak.
Can Okunar, toplantı az önce başladı. Raporlama sürecinde de, raporlama aşamasında da artık son viraja girildiğini söyleyebiliriz. Raporla ilgili bugünkü toplantıya, bugünkü toplantıda tüm ayrıntıların masaya yatırılması ve rapora bugün son şeklini verilmesi planlanıyor. Ve tabii ki bu ay içerisinde de ortak raporun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması bekleniyor. Rapor toplantısı öncesi M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız sürece ilişkin çok önemli açıklamalarda bulundu. Bu saatten sonra geriye döner mi dönmez mi öyle bir şey yok. Artık bu iş bitti dedi. Yani terörsüz Türkiye sürecinde geri adım atılmayacağının, geri adım olmadığının bir kez daha altını çizdi ve Cumhur İttifakı'nın tam bir uyum içerisinde çalıştığını, AK Parti ile M H P arasında bu konuda herhangi bir ihtilafın olmadığının özellikle altını çizdi M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız. Şimdi ortak raporla ilgili bir süreç işliyor malum. Meclise bu ay içerisinde sunulacağını ifade etmiştik ortak raporun. Peki kanun teklifi haline ne zaman getirilir diye Fethi Yıldız'a sorduğumuzda yanıtı şöyle oldu. Mecliste gruplar anlaşırsa kanun teklifi haline gelir. Buradan mutabakatla geçtiği için kanunlaşması da çok fazla sürmez dedi. Çok uzamaz diye düşünüyorum. Bugünden bir hafta, iki hafta, üç hafta diye bir süre veremeyiz ama çok uzamaz dedi. Ee, Nisan ayında bu kanun teklifinin e, hazır olabileceği ifade ediliyordu. Kulislerde dillendiriliyordu ancak Fethi Yıldız Nisan ayının geç olacağını ifade etti. Nisan'dan önce Mart veya bu ay içerisinde bu anlamda somut adımların atılacağının mesajını verdi. Sahadaki son duruma da tabii ki bakılacak çünkü yasal düzenlemeler için şart neydi? S D G'nin Suriye yönetimine, Suriye ordusuna entegrasyonu, bu konuda e, somut adımlar atıldı malum ve P K K terör örgütünün tüm unsurlarıyla e, tasfiyesi ve tabii bu tasfiyenin de MİT ve T S K tarafından tespit ve teyidi şart. Bu anlamda sahadaki durumda takip ediliyor. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız da sahadaki durumun tespit ve teyit şartını hatırlattı. Bir kez daha bu konuda bir anlaşmazlık olmadığını ifade etti. Süreçle ilgili gelinen son durum bu şekilde. Toplantının ardından bir açıklama gelmesi halinde paylaşacağız Can Okunar.